Odamız 2004 yılından günümüze kadar üniversite öğrencilerine burs katkısı sağlamaktadır. 2024-2025 eğitim öğretim dönemi itibariyle 72 öğrenciye burs verirken bu 20 yıl içerisinde toplam 837 başarılı ve ihtiyaç sahibi üniversite öğrencisine burs katkısı sağladık. Üyelerimizden aldığımız güçle eğitime ve ilçemizin gelişmesine katkı sunmaktan gurur duyuyoruz. Orhangazi Ticaret ve Sanayi Odası üniversite öğrencilerine burs verirken nelere dikkat ediyor? Burs başvurusunda bulunan öğrencilerin başarı ve ihtiyaç durumlarını belirlemek için birçok farklı değerlendirme kriteri vardır. Değerlendirme kriterleri şu şekildedir. 1. Başarı durumu. 2. Ailevi durumu. 3. Barınma durumu. 4. Ekonomik durumu. 5. Diğer durumlar. Bu kriterlerin belgelerle kanıtlanması gerekmektedir. Kare kodlu olmayan ve doğrulanamayan evraklar başvuruda kabul edilmemektedir. Dönem aralarında öğrenciler transkript sunmak zorunda olup, odamız tarafından alınan belgeler, öğrencilerin okullarından resmi yazışma yoluyla talep edilen diğer belgelerle karşılaştırılmaktadır. Burs, hem başarılı hem de ihtiyaç sahibi öğrencilere verildiği için puanlamalar bu kriterlere göre belirlenmektedir. Buna göre öğrenciler başarı durumlarına göre farklı puanlar almaktadır. Üniversite sınavında ilk 10.000'e giren öğrenci 24 puan alırken 10.000 50.000 arası 18 puan almaktadır. Alınan puanlar başarı düştükçe görselde gözüktüğü üzere azalmaktadır. Fakültelere göre puanlama, öğrencilerin başarı durumlarını belirlemek ve doğru bir sıralama yapmak için kazandıkları fakültelere göre değerlendirilmektedir. Öğrenciler kazandıkları bölümlere göre farklı puanlar almaktadır. Tıp Fakültesi 20 puan. Diş Hekimliği Fakültesi 18 puan. Eczacılık Fakültesi, Mühendislik, Mimarlık ve Denk Fakülte, Hukuk Fakültesi, Pilotaj, Hava ve Uzay Bölümleri 16 puan. Veterinerlik Fakültesi, İdari ve İktisadi Birimler Fakültesi, İşletme Fakültesi 12 puan. Eğitim Bilimleri, Sağlık Bilimleri, Fen Edebiyat, İlahiyat, Siyasal Bilgiler ve diğer fakültelere ait puanlamalar görseldeki gibidir. Öğrencinin ailevi durumuna göre puanlama.
Öğrencilerin ailevi durumlarına göre puanlama kriterleri, öğrencinin anne babasının ayrı olması, annesinin vefat etmesi, babasının vefat etmesi ekstra puan almalarına olanak sağlamaktadır. Öğrencilerin okuyan kardeşlerinin olması, aileye ek bir yük oluşturacağı için okuduğu okul ve kardeş sayısına göre ek puan almalarına olanak sağlamaktadır. Kardeşlerin okul durumlarına göre puanlama yukarıdaki gibidir. Öğrencilerin hane halkının toplam gelirinin puanlara etkisi yukarıda yer alan tabloda gösterilmiştir. Burs başvuruları 2024 yılı Ağustos ayında alındığı için asgari ücret 17.000 TL olarak hesaplanmıştır. Rakamlar her yıl güncellenmektedir. Öğrencinin kendisinde ya da aile bireylerinde fiziksel bir engel olması durumunda ek puan almaktadır. Öğrenci şehit ya da gazi yakını olması durumunda ek puan almaktadır. Öğrencinin aile reisinin bakmakla yükümlü olduğu kişi sayısına göre aldığı puan farklılık göstermektedir. Puanlama yukarıdaki gibidir. Öğrencinin barınma durumuna göre puanlama. Öğrencilerin barınma türlerine göre aldıkları puanlar farklılık göstermektedir. Bu puanlamalar tabloda gösterildiği gibidir. Diğer durumlara göre puanlamalar. Burs başvurularında bulunan öğrencilerin gayrimülk durumları, evlerinin kendilerinin mi yoksa kira mı olduğu, hane halkına ait araç olup olmaması aldıkları puanlara etki etmektedir. Puanlamalar yukarıda gösterilmiştir. Öğrencinin odamızdan bir önceki dönem burs alıyor olması 4 puan, başka bir kurumdan burs kredi almaması 4 puan olarak etki etmektedir. Bu yıl odamız 72 öğrenciye burs vermektedir. Tabloda odamızdan burs alan 3 öğrenciye ait bazı bilgiler verilmiştir. Birinci sırada burs alan öğrencimiz tıp fakültesinde öğrenim görüyor, aile reisi 5 ve daha fazla kişiye bakmakla yükümlü ve öğrenci başarı sıralamasında ise ilk 50 bin içerisinde. 48. sırada burs alan öğrencimiz Hacettepe Üniversitesi'nde kimya mühendisliği okumaktadır. Gazi çocuğu ve ailesinde engelli birey var. 66. sırada yer alan öğrencimiz ise Uludağ Üniversitesi Sağlık Bilimleri Fakültesi'nde öğrenim görmektedir. Hanenin toplam geliri asgari ücret, öğrenci ise başka bir kurumdan burs kredi almıyor. 66 öğrenci dışında ise Uludağ Üniversitesi Asilçelik Meslek Yüksekokulu'nda öğrenim görmeye başlayacak ve bölümlerine en yüksek puanla giren 5 öğrenciye burs vermekteyiz. Aynı zamanda bir tane personel çocuğu odamızdan burs almaktadır.